Herkese merhabalar. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli güzel bir patlıcan tarifi veriyorum. üç adet büyük boy patlıcan kullandım. Patlıcanları önce temiz yıkadım. Yıkadıktan sonra şöyle e, yapraklarını kesiyorum ve sadece kök kısmındaki e, ufak beyaz yerini kesiyorum ki kolay rendeleyebilmek için ve sap kısmından da tutabilmek için orayı ayrıca bırakıyorum. Sadece yeşil kısımlarını kesiyorum. Hem kolay hem pratik hem de çok lezzetli oluyor. Sebzelerle de birleşince şahane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ve patlıcanları rendeliyorum. Mutlaka büyük kısmıyla, yani rendenin büyük tarafıyla rendeliyoruz. Küçük tarafıyla çok fazla sulanacak ve çok fazla kararacak. O yüzden mutlaka benim yaptığım gibi rendenin büyük gözüyle mutlaka rendeliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız, kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi sap kısmıyla tuttum ve ayrıca böyle içine büyük parçalar, kabuklar düşebilir. Onları içinden ayıklıyoruz. İçinde çok fazla kaba duruyor ve o beraber pişmesi biraz geç olabilir. O yüzden onları mutlaka ayıklıyoruz. Bütün patlıcanları rendeledikten sonra uygun bir kaba alıyorum. Dilerseniz üzerine tuz ekleyebilirsiniz. Ben üzerine şeker ekliyorum. Şeker ekleyince isterseniz biraz da limon sıkabilirsiniz. Limon ve şeker birlikte eklendiğinde patlıcan morarır. Rengi mor olur ve çok güzel olur. Ben bunu kızartacağım için rengi çok önemsemediğim için sadece şeker ekledim. Asit dengele, dengesini de koruyacak ve suyu da e, suyunu da salacaktır. Kenarda bekletiyorum. Sadece e, sıvıları, baharatları karıştırana kadar bekletiyorum. Çok uzun süre bekletmiyorum. iki adet yumurtayı kaba aldım. Üzerine bir çay kaşığı pul biber ekledim. bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyorum. Zerdeçal ekliyorum. Ben zerdeçalı genellikle kullanırım bütün yemeklerde. Bir çay kaşığı kimyon ekledim. Karabiber ekliyorum. Ve iyice çırpıyorum. Başka hiçbir şeye ihtiyaç kalmıyor. Dilediğiniz baharatı tabii ki kullanabilirsiniz. Benim eklediğim baharatlar çok yakışıyor. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Ben bunları tavsiye ederim. Siz beğendiğiniz başka baharat tadı varsa onları ekleyebilirsiniz.
Baharat ve yumurtayı iyice çırptıktan sonra patlıcanlar da suyunu salmış. Görüntüde gördüğünüz gibi çok uzun süre bekletmeye hiç gerek yok. Hemen suyunu salıyor ve hemen sıkıyorum. İçinde çıkan büyük parçaları da elime geldikçe onları da ayıklıyorum. Parçalar dediğim kabukları oluyor arkadaşlar. Rendeleyince kabukları ince kalıyor ve büyük kalıyor. Rende onları kesmiyor hepsini. Arada bir böyle büyük parçalar kalabilir. Bütün patlıcanı sıkıp hemen sosun içine aktardım ve patlıcan kalan suyunu da döktüm. İyice karıştırıyorum. Sıktığımız için birbirine birleşti. Çatal yardımıyla çözüyorum. İyice karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı un ekliyorum. Ayrıca bu un yerine mısır unu veya kepek unu da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz unu kullanabilirsiniz. Bunu da ekledikten sonra biraz karıştırıyorum, kıvamına bakıyorum. Tekrar bir yarım kaşık daha un ekliyorum ve bir e, tatlı kaşık kabartma tozu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ezmeden karıştırıyoruz arkadaşlar. Görüntüde gördüğünüz gibi hiç ezmiyorum. Sulandırılmaması için e, ezilmemesi gerekiyor. Bu şekilde iyice karıştırdım. Ve içine sebzelerini aktarıyorum. Bir büyük e, kapya biber koydum. Küçük küçük doğradım. Bir büyük kuru soğan küçük küçük doğradım. Onu da ekledim ve yarım demet maydanoz ekliyorum. Ve tekrar ezmeden karıştırıyorum. Dilediğiniz sebzeyi ekleyebilirsiniz. Bu üçü çok yakışıyor. Dereotu da ekleyebilirsiniz. O da yakışır. Dereotunu sosuna ekleyeceğim için ayrıca e, bunun içine eklemedim. Çok fazla ezmeden bu şekilde karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Merak etmeyin, birbirini tutuyor. Hiç dağılma, hiçbir şey olmayacak. Ve hemen ocağın başına geçiyorum. Ben sebzeleri karıştırırken o arada yağımı ocağa koymuştum. Altını kısmıştım. Yağımı iyice ısıttım. İyice ısındıktan sonra tam pişme anında harlı ateşe aldım. Yani harlıya yakın bir ateşe aldım arkadaşlar. Kısık ateşte pişirmiyoruz kesinlikle. Çok çok harlı ateşte de pişirmiyoruz. E, harlıya yakın ateşte pişiriyoruz ki e, yağ çekmesin.
Ve yüksek ateşte pişirirseniz yanar. Kısık ateşte de yağ çeker. Mutlaka e, bu püf noktalarına dikkat edelim. Hem yağ çekmemesi için hem de yanmaması için harla ateşe yakın bir e, ateşte pişiriyoruz. Bir tarafa kaşık yardımıyla döküyoruz. Bir taraf pişince bu şekilde çevirdim ve diğer tarafında pişince hemen bu şekilde e, bir kevgir yardımıyla veya böyle çıkarabilirsiniz. İyice kızartıyoruz. Böyle rengi iyice nar gibi kızardığında çıkarıyoruz. Yakmamaya dikkat ediyoruz. Ve hemen diğer tavayı da ekledim. Onlar kızarana kadar sosunu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı ketçap, dört yemek kaşığı mayonez, bir diş sarımsak ve çeyrek, yani üç dal dereotunun sap kısımlarını çıkardım. Sadece böyle yeşil kısımlarını aldım, onları doğradım ve ekledim. İyice karıştırıyorum. Ketçap, mayonez ve sarımsak üçü bir arada çok güzel oluyor. Bunu ayrıca etin yanında, çıtır etin yanında da ve patatesin yanında da yapabilirsiniz. Çok yakışır. Tavsiye ederim. Ve bütün patlıcanlarım kızardıktan sonra tabağıma aldım. Sosumu da ortaya koydum. Bu şekilde ister kahvaltıda yiyin, ister akşam yemeğinde yiyin. Nasıl dilerseniz. Bakın içi de çok güzel pişti. Dışı da çıtır çıtır, asla çiğ kalmadı. Bütün püf noktalarına dikkat ederseniz, yani pişirme anında püf noktalarına dikkat ederseniz çok lezzetli, çok güzel bir patlıcan tarifi. Çok lezzetli olacaktır. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Zil bildirimini açarsanız videomu yükler yüklemez bildirim size gelir ve siz de bana destek olursunuz ve tariflerinden haberdar olursunuz.